İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu ürün tanıtımı. Arkadaşlar, AliExpress'ten e, gördüğünüz gibi e, burada gördüğünüz gibi bu U S B ile çalışan, beş volt güçle çalışan, e, yanında e, bu şekil bu şekil e, jack girişli, e, kablosu, kablo uçlu olan, e, şu anda bu saati bilgisayarın U S B'sine taktım. O şekil çalışıyor. E, boyutları arkadaşlar, şuradan göstereyim size arkadaşlar. Boyutları yedi santime yedi santime e, üç nokta yedi santim, genişliği bir nokta yedi santim. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi saat bu şekil. Arkasında set ayarı var. Aşağı yukarı oklar var. Burada da pili var. Pili, pilinin e, şöyle bir numarası var. C R yirmi otuz iki. Bu sadece yaptığınız ayarlar silinmesin diye bir pil koymuşlar ona. E, ona mercimek pil diyorlar. Arkadaşlar, kutu, kutu bu şekil. E, bunu biz arabaya yerleştireceğiz. Arabanın e, dikiz aynasının yukarısına, iç dikiz aynasının yukarısına koyacağız. Oraya monte edeceğim onu. Bu şekil. E, burada saati gösteriyor, tarihi gösteriyor, bir de dış sıcaklığı gösteriyor. E, bunda mesela set ayarlarından set ayarlarından bunda şey e, sadece saatin sabit kalarak gösterimini de yapabilirsiniz. Bu şekilde e, tarih ve sıcaklığı geçişleriyle de e, saatin ekranını ayarlayabilirsiniz. E, bunu hem evde de kullanabilirsiniz, e, televizyonun üstüne de monte edebilirsiniz. E, arabada da kullanılabilir. Çünkü herhangi bir U S B'den güç alarak çalışabiliyor. E, alarmı var. Alarm e, sadece e, saat e, on ikide çalıyor. E, yani e, saat başı, yani istediğiniz zamana ayarladığınız zaman e, çalmıyor. E, Bunun fiyatı arkadaşlar, ben adresini söyleyeceğim size, e, linkini atacağım size. E, bu şekil aldık. E, güzel, e, kibar, e, ele avuca sığabilen, fazla büyük değil, fazla da küçük değil. Yani a, arabada arkada oturan e, kişilerin e, görebileceği e, bir şekle sahip. Sizin de alman, sizin de almanızı e, isterim. Çünkü öncesinde de başka türlü bir saat almıştım AliExpress'ten. E, onun ışığı çok e, çok beyazdı. Çok ışık veriyordu. Bir de ısınıyordu. Bunda ısınma falan yok. E, stabil çalışıyor. İyi günlerde kullanırsınız inşallah alırsanız. Şimdilik arkadaşlar e, videomuz bu kadar. E, kanalıma abone olmayı, e, beğenide bulunmayı unutmayınız inşallah. E, teşekkür ediyorum. E, iyi günler diliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tabla burada. Şoför e, yanındaki tavandaki aydınlatma tablası. Bunu çıkardık. İçerisinde, içerisindeki parçayı aldık. Onu da çıkardık ve içerisi bu şekil. Arkadaşlar bunları yan tarafa alalım. Burada gördüğünüz gibi bağlantıları yaptım. Bağlantılar şöyle arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şurada görüyorsunuz. Şöyle çevireyim. Böyle daha net gözüküyor. Gördüğünüz gibi şurada dört tane bacak var. Ve sol taraftaki eksi, onun yanındaki artı. Yani gördüğünüz gibi oraya mavi ve kırmızı diye nokta koydum. Şöyle çevirelim. Arkadaşlar oradan gelen yolları izledim. <clears throat> Bu şu şuraya lehimledim. Kablonun bir ucunu, burası artı. Bir ucunu da şuraya lehimledim. Burası da eksi. <clears throat> Daha yakın şu şekilde. Şuradaki parçayı buradan çıkardım.
Gördüğünüz gibi parçayı taktım. Düğmelerin çalışmasında bir sıkıntı yok. Şimdi e, oraya da arkadaşlar o kablonun ucuna da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun içini söktüm. Bu telefon şarj cihazı, çakmaklığa sokulan, herkesin bir bildiği klasik. Şu parçalarını da içerisinden ayırdım. İçerisindeki elektronik parça şu ve şunun e, şurası şurası eksi, şurası da artı tarafı ve oralara lehim attım. Şimdi burada arkadaşlar daha arabaya montajını yapmadan burada çalışıp çalışmadığını görelim. Şu elimdeki e, on üç on dört volt, on iki üzeri, yani on iki ile on altı volt arasında bir adaptör. Şimdi şu adaptörün ucunu şuraya takacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yandı. Bir sıkıntı yok. Yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar o da yanıyor gördüğünüz gibi. Zaten önemli olan bunun yanmasıydı. Gördüğünüz gibi elektrik şuraya geldi. Şimdi biz arkadaşlar e, araca koymadan burada ölçümünü yapalım. Çalışıp çalışmadığını görelim. Bunu buraya e, sokacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, saatimiz çalıştı. Bu durumda bir sıkıntı var mı? Bakalım. Işığımız yanıyor. Saatimiz yine çalışıyor. Bir sıkıntı yok.
Arkadaşlar şimdi e, videomuzu burada keselim. Arabada montaj yapacağız. Şimdilik e, arabaya gideceğim. Arkadaşlar şu anda araçtayım. Gördüğünüz gibi bağlantılarını yaptım. Şurada gördüğünüz gibi U S B'yi de beş volt hazırladığım beş volt çıkışına taktım. Buradaki saate gidecek kabloyu dışarı çıkardım. Oraya oyuk e, eğledim eğledim oyuk açtım. Oradan dışarı çıkaracağım. Diğer e, arabanın orijinal bağlantılarını lamba düzeneğine yerleştirdim. Şimdi bu kabloları da güzel topladım ki e, sıkışmasın. Ve bütün bağlantıları yaptıktan sonra bu, bu beş volt çıkışı veren U S B girişi de buraya sabitledim ki araba e, hareket halindeyken ses çıkarmasın. Bu şekilde işlemimi tamamladım. Şimdi yerine montajını yapacağım. Arkadaşlar yerine montajını yaptım. Üst tablayı kapağı kapattım. Gördüğünüz gibi bu saati buraya üç M e, çift taraflı bant ile yapıştırdım. Şuraya gördüğünüz gibi ortasına yapıştırdım. Buradaki U S B'den taktığım U S B çıkışından beş volttan gelen beş volt girişli kabloyu saate taktım. Şimdi aracı arkadaşlar çalıştıralım. Bakalım çalışacak mı? Aracı çalıştırıyorum. Bakalım yapmış olduğumuz işlemden sonra dijital saat çalışacak mı? Çalıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, saatimiz çalıştı. Hiçbir sıkıntı yok. Saati gösteriyor. Derecesini gösteriyor. Gününü, ayını da gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Ee, abone olmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.